Sema, nedir durum, bir gelişme var mı? Bir haber yok. Doktoru bekliyoruz. Baba,
Gel kızım.
o güçlü biliyorsun.
Sadrettin Bey'in uyanması için gerekli müdahaleleri yaptık. İlaçları kestik. Fakat koma hali hala devam etmekte.
O ne demek şimdi?
Ne zaman uyanır yani?
Tam olarak durum nedir?
Operasyon sonrası prosedür gereğince yirmi dört saat uyutuldu. Şimdi ise uyanması için gerekli ilaçlar uygulandı. Ancak tepki vermiyor. Ne zaman uyanır, uyanır mı?
Uyanır mı ne demek lan? Uyanacak!
Sefer.
Dedem tamam sakin hadi.
Zor bir süreç. Her şeye hazırlıklı olun. Üç gün, üç ay, belki üç yıl. Bilemiyoruz.
Dedem hayırlı haber inşallah.
Ha, uyanmıyor aga.
Ne? Nasıl uyanmıyor lan?
Lan işte uyanmıyor oğlum basbaya. Uyandıramıyorlar.
Ne yapacağız lan?
Uyanacak oğlum. Uyanacak. Uyanacak.
Senin ne işin var burada?
Adil'in yanındaydım dün gece.
Ne?
Karşısına çıktım işte. Az daha enseliyorduk da kaçmayı başardı herif.
Ya senin Adil'in karşısında ne işin var? Delirdin mi sen Meltem? Ne istiyormuş?
Seni.
Baba, salma kendini.
Ya hiç uyanmazsa?
Hayır. Kalkacak ayağa. Göreceksiniz.
Senin gibi o. Güçlü. Atlatacak.
Bizim ailede senden güçlü kimse yok kızım.
Başka bir hastaneye mi naklettirsek?
Ne değişecek hiçbir şey.
Biraz eve gidip dinlenseniz mi acaba? Kaç gündür helak oldunuz hastane köşelerinde.
Az bile. Benim daha beter olmam lazım.
Ne olur böyle konuşma baba.
Oğlum içeride can pazarındayken ben eve nasıl giderim Ayşegül?
Burada kalsan ne değişecek baba? Hadi inat etme, hastasın zaten, hadi.
Baba, ne olur kırma bizi. Hadi Bahri Bey. Sefer, babayı eve götürün azıcık dinlensin.
Eyvallah.
Laf dinleyelim bari.
Of! Ayşegül ne olacak bizim bu halimiz?
Dayanamıyorum artık. İsyan edeceğim sonunda, emin ederim.
Efendim? Öyle mi? Tamam, ben geliyorum. Ayşegül, benim acil bir işim çıktı. Sonra yine gelirim, tamam?
Tamam tamam. Sen git işini hallet. Ben biraz daha buradayım.
Adam sana kafayı takmış abicim.
Niye?
Bahriye değil bana baba diyecek diyor.
Manyak mı lan bu herif?
Değil mi?
Evet, manyak.
Seni hala oğlu sanıyor. Ya da işte ona baba diyeceğini.
Ruh hastası manyak herif. Başka bir şey dedi mi?
Yok yani benim bütün anladığım bu. Bak abi bu adama dikkat et. Adımlarını da dikkatli at. Kara delik gibi çekecek seni kendine.
O biraz zor da.
İyi, benden uyarması.
Ay. Ayşegül.
Ne olur iyi haberler ver.
Bir değişiklik yok. Durumu hala kritik.
Nasıl yani?
Doktorlar uyanması için ilaçları kesti. Ama o kendine gelemedi daha. O kadar bizim de beklemekten başka bir çaremiz yok.
Ayşegül ne olur bana doğruyu söyle. Sen doktorsun bilirsin. Ölecek mi?
Şu anda hala komada Songül, o kadar. Bir gelişme olursa ben sana haber veririm, tamam mı?
Tamam. Peki. Şş, tamam, tamam yok bir şey, yok bir şey. Tamam. İyileşecek baba, baba iyileşecek. Merak etme.
Sefer, yanında ne kadar var?
Yani yedi yüz sekiz yüz lira var baba.
Şurada oturan adam var ya, hepsini ona versene. Ha, eline tutuşturmayasın sakın.
Eyvallah baba. Selamun aleyküm dayı.
Aleykümselam kardeş.
Ya buralarda bir hastane varmış. Bulamadım. Sen biliyor musun nerede olduğunu?
Hastane. Şu yolu takip edin.
Hı hı.
Az ileride sola dönün. Zaten göreceksiniz.
Tamam dayı. Sağ ol. Allah'a emanet.
Allah razı olsun.
Aferin lan. İyi becerdin.
Görgülü kuşlar gördüğünü işler baba.
Sadrettin bir iyileşsin. Şu İstanbul'da fakir fukara bırakmayacağım. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.